Merhaba arkadaşlar. Bugün 21 Haziran Pazar. An itibariyle sürpriz nokta yeniden başladı. Sürpriz nokta hilesine geçelim. Sürpriz nokta hilesini yapabilmemiz için Android sürümümüzün 5.1 ya da 4.4.2 olması lazım. Diğer sürümlerde nasıl yapılacağı denemeler sonucunda olumlu sonuç alırsak kanala paylaşacağım. Konumumuzu açıp yüksek doğruluk yaptıktan sonra sahte konum uygulamamıza giriyoruz. Girdikten sonra istediğimiz bir yerden istediğimiz bir noktayı seçip sağ alttan sahte konumumuzu başlatıyoruz. Ardından BIP'e girip sürpriz noktamızı keşfetten açıyoruz. Açtıktan sonra oynaya tıklayıp haritamızın yüklenmesini bekliyoruz. Sürpriz noktamızı seçelim. Orada bir nokta belirlemiştim ben daha önceden. Biraz daha yakınlaşalım. Gördüğünüz gibi sürpriz noktamızı sorunsuz bir şekilde almış olduk. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup yeni Android sistemlerinde sürpriz nokta nasıl yapılır videolarını kaçırmayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.